Kilis'te yaşayan insanlar hak ettikleri standardı, refahı, zenginliği elde edemiyorlar. Şehrin %85'i 19 bin liranın altında gelirle yaşıyor. Ben bu şehri zenginleştirmem lazım. Ben bu şehirde insanların ticaretini arttırmam, istihdamını arttırmam, iş bulmam lazım insanlara. Şimdi bir belediye başkan adayı diyor ki, ben diyor belediyenin bütçesini bilmiyorum diyor.
Evet.
O belediye başkan adayına açık kaynaklarda var. 2008'e kadar Kilis Belediyesi bütün şeylerini rapor olarak, faaliyet raporu olarak yayınlıyor.
Kameramıza şöyle bir tutarsanız.
Ben de bunların hepsini çıkarttım. Bu AK Parti
Yani şuradan dersime iyi çalışıyorum diyorsunuz.
AK Parti'nin belediyeciliğini 20 yılda böyle belgelerle anlatacağım.
Ha?
Belgelerle anlatacağım. Şimdi o arkadaşa bütçeyi bilmiyor ya. Ben bir küçük link vereyim. Yönetici briefing derler ya. Kilis Belediyesi'nin 2022 yılında bütçesi 304 milyon, gerçekleşme oranı 380 milyon.
Evet.
Bu kendi içinde belediyenin bu ekonomiyi yönettiğinin anlamına geliyor. Çünkü öngörülerin üstünde bir gelir tahakkuk ediyor. Gene o arkadaşa, dersine çalışmayan arkadaşa, projeleri aday adaylarından alan arkadaşa, yapay zekayla proje bastıran arkadaşa bilgisi olsun. Hani diyor ya, ben diyor belediyenin bütçesini bilmiyorum, ben ona söyleyeyim. Sözleşmeli şirket personeli dahil memur ve işçi olarak Kilis'te 591 kişi çalışıyor. Ders 2. Üçüncü ders, hani belki bilanço okumayı bilmiyordur adam. Hep baba parası yiye yiye bir hal olmuştur adam. Onun için parayı da kullanmasını, yönetmesini bilmiyor. Kilis Belediyesi'nin mülkiyetinde 183 tane araba var. Ama orada ilginç bir şekilde baktım baktım offroad arabası yok. Çok hazin bir şekilde çok üzüldüm.